Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia A B D tablosu çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablodan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Dün Gulfstream Park var idi. Gulfstream Park dokuz yarış, dokuzu da neredeyse berbat bir şekilde sonuçlandı, mahvettiler. Gulfstream Park çim yarışları olduğu sürece öyle olmaya devam edecek. Gördüğüm bu, hem karışık hem başka şeyler de var diye tahmin ediyorum Gulfstream Park'ta. Buralar Aqueduct, burası biraz daha sade, benim için daha kolay geliyor. En azından e, değerli toplu bir şeyler söyleyebiliyorum. Gene de bütçelerinize dikkat edin arkadaşlar. Gene başta gene söylemiş olayım. Yani bu at yarıştır, yabancı yarış. İçeriklerini bilmiyorum, performanslarını bilmiyorum. Sadece tablodan, handikaplardan bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Birinci koşu şartlı dişi sekiz aldığı handikapıyla grubun kaliteli atlarından Maiden, umarım Maiden falan değildir. O özellikler de var çünkü. beş yarış, altı yarışı burada. Aprantiler biniyor, kazanabilir sekiz. üç rakip önereceğim. dokuz sürpriz koşar atı buranın yüzde ikilik at değildir, sürprizini yapar. dört bir gibi atlar da ilk ayaktan at yazacak arkadaşlara yazılabilir derim dişi yarışında. Tek olacaksa gene sekiz, ona da kabulüm. Koşar durumda kaliteli at. İkinci koşu şartlı dişi dokuz nolu safkan. Ben de favori koşuyor. üç ve iki üzerinde aprantileri var arkadaşlar. O kilo farklılıkları ondan gelir. Üçünde arası var. A G F çıkmasına rağmen. O yüzden diğer kalan grubun koşar durumda kaliteli atı dokuz. İyi koşmasını beklediğim safkanda dokuz oldu. Sürpriz koşarı yedi nolu safkan. Yukarıdaki atın bir benzeridir. Buranın sürprizini yedi yapar. üç, iki hatta sekiz bile yeriniz varsa ilave edilebilir. Tabi diğer atlar artık. Ben de çıkmayan diğer atlar yazımını sizlere bırakırım. Üçüncü koşu Maiden dişi iki. Uncle Mu orijinli grubun kaliteli atlarından son yarışı ikinci. Tecrübeli, tek olması kazanması normal sonuç olur. Alt grupta ekstra bir koşu çıkartacak at yok ise iki kazanır. Yoksa bunlardan biri kazanıyor ve sürpriz yapmış oluyorlar. Onları benim tespit etmem olanaksız, handikapları yok. İki yarıştan çıkar ya da eksik koşarsa bir, on, on bir daha doğrusu sırayla önereceğim safkanlardır. İlk etapta bu grup Varsa gördüğünüz kendi çalışmalarınızda bu gruptan at ilave etmeyi size bırakırım. Dördüncü koşu şartlı satış koşusu. dört nolu safkan. Tek olabilir, kazanabilir. İlk ayak altının ilk ayağında. iki dört eksik koşarsa ikiden iyi yarış gelmesi gerekir. Bunlar son yarışını kazanmış iki safkan. Diğer safkanda yedi çok sürprizli öneririm. yediyi, beş, bir gibi atların gene yazımını size bırakırım. dört yaşında beş bir, bir A G F, bir sürpriz işaretini yapayım. Yani ilk ayaktan yatmayalım diyen arkadaşlara. Normalde dört tek olur vaziyette. iki de dördün yerine geçer. dört yarıştan çıkar ya da koşmaz ise. Beşinci koşu şartlı dişi dört nolu safkan. Tek olması gerekir. Bakın rakibini bir önereceğim. Bir buranın sürpriz atı. Bu gruba düşmüş, handikap düşürülen bir safkandır. Sakat arızalı falan değilse bir burada yarışa gidebilir, sürprizini yapacak. Tabi önce dördü geçmek zorunda. dört çok kötü koşar ise bence. Altının jokeyi yamak, yani bizdeki aprantiler ona tekabül ediyor. Kalite puanı dört kadar değil ancak dördü geçmiş gördüğüm kadarıyla. Hani Altınoğlu Safkan'da A G F'den dolayı yazılacaksa itirazım yok. Onu yazarsak ikiyi de yazmak zorundayız derim ben. Normali altıya geçildi büyük bir ihtimal dördün burayı kazanması. Normali bu. Altıncı koşu şartlı mücadele bir nolu Safkan. Burada tek olabilir. bir dörde takılmazsa dört ile kalite handikap puanları aynı. Ancak son yarışları birin çok başarılı bence. Totosundan gördüğüm bu. Hedef yaptılarsa burayı bence kazanırlar. dört rakip iki altı A G F almış. Ben de biraz geri planda çıkan safkanlar hani yazılırsa da itiraz etmem diğer atlardan varsa gördüğünüz. Burada da dokuz var. dokuz yaşında. Yaştan dolayı önermeyeceğim. Grubun en kaliteli safkanı dokuz on safkan. Yaşı gereği artık eksik koşmaya başlamıştır. Kalite puanı o yüzden çıkar. Yukarıdaki bir gibi değil. O beş yaşında ancak bu dokuz yaşında artık geriye dönüyor. yedinci koşu Maiden iki nolu safkan grubun kaliteli atlarından kazanabilir. Şu ata dikkatinizi tekrar çekmek isteyeceğim. Hani e, ikinin ilk etapta rakibi ara vermiş. Eğer arızadan sıkıntısından döndürdülerse o da iki kadar kaliteli rakip olur. Tecrübeli at bir olur burada. Bu aradan dolayı.
iki, bir ve diğer atlar sekiz dört sürpriz yapar. altı beş, yani yedi üç dokuz A G F yok. Bir şey yok daha doğrusu. Bunların yine yazımını size bırakırım. Bu maiden'da benim görebildiklerim bunlar oldu. sekizinci koşu Altınoğlu Safkan üç yarıştır geçilmiyor. Stakes açık yarış statüsünde olması gerekir. Altınoğlu Safkan'da bu grubun kaliteli atı, tecrübesiz ama kaliteli atı yediği geçmesi ve kazanması bana göre normal sonuç. Sebebi kazancı arkadaşlar. Bu kazançlar ön planda olurlar Stakes yarışlarda. Tabii kalite her zaman kalitedir. altı eksik koşar ya da yedi, e, hani geçeriz derlerse ilgilileri altıyı yedi geçer. Yeriniz varsa ilave edebilirsiniz. Diğer atlar ikide A G F görünüyor ama diğer atlardan varsa tuttuğunuz eklemeyi size bırakın. dokuzuncu ve son koşu şartlı dişi. Burada ayrılan, gruptan ayrılan atlar bir tek olabilir. dört yaşının avantajı var. Son yarışın tabela içerisinde dördüncülük on bire geçilmiştir büyük bir ihtimal ama grubun kaliteli atı çıktı. Hazırladılarsa iyi koşu çıkartabilir, grubu geçebilir. yedi rakip olur. Ona kabulüm. O da kalite handikap puanı iyi veren safkan. İkisinin de eksik koşma potansiyeli var bu grupta, dişi grubunda. O zaman altı buranın çok güzel sürprizini yapar. yüzde ikilik at değil altı. on bir gene son yarışı ikincilik dört yaşında. Bu avantajdır bu safkanda. Ki biri geçti büyük bir ihtimalle. Tabi bakmadığım için bir şey diyemiyorum tam olarak. on bir, dokuz gibi atlar yeriniz varsa yazılır safkanlar. Tabi diğer atlardan varsa gördüğünüz. Benim görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanlar bunlar oldular. Umarım Gulfstream Park'a benzetmezler. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.